Merhaba değerli izleyenler, Milas'ta Burgaz Mahallesi'ndeyiz. Tanyeri Sokak ve Begonya Sokak'ın kesişimindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz elektrik direğinden mahalle sakinleri tedirgin. O nedenle ihbar hattımıza ulaştılar ve bu konuda çözüm istiyorlar. Direkt hemen arkamızı dönelim. Görüyorsunuz direkt aşağıdan itibaren dışındaki beton kısımlar kopmuş ve bütün demir ortaya çıkmış. Demirler de çürümeye başlamış bu arada. Mahalle sakinlerinin iddiaları iki seneden beri günden güne bu direğin öne doğru eğilmeye başladığı ve düşmesinden korkuyorlar, yıkılmasından korkuyorlar. Allah korusun yoldan geçen herhangi bir insan, herhangi bir canlı olduğu zaman ve üzerine yıkılırsa bunun sorumluluğunu kim taşıyacak diyorlar. Ve iddia o ki değerli izleyenler, özellikle bu konuyla ilgili yetkili kurum olan AYDEM'e hem mahalle muhtarı tarafından hem de vatandaşlar tarafından defalarca kez başvuru yapılmış ama karşılık alamamışlar. O nedenle bu konunun acilen çözülmesini istiyorlar.
Biz de şikayetçiyiz mesela. E Yani Allah muhafaza yarın bir şey olmuş olsa bir vatandaşa zararı var yani. E, birini öldürebilir. Herhangi bir ceren çarpar, bir şey olur. Yani yıkılmak üzere demirler çıkmış. Habire eğilmeye başladı. Yani durum bundan ibaret yani. Acilen çözülmesini bekliyoruz.